Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi Esra biliyorsunuz geldi, eşinden boşanmak istiyor ama eşi gördüğü bir videodan dolayı bir tazminat istiyor. Bir ilişkisi olduğunu iddia ediyor. Annesi Arife Hanım da burada.
Evet.
Nasılsınız Arife Hanım?
İyiyim Allah'a şükür. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Arife Hanım, tabii Esra'nın bazı anlattıkları var. Hem böyle çok istenmeyerek gelin oldum, sonrasında bana haksızlık yapıldı diyor. Siz ne anlatırsınız bu evlilikle ilgili?
Bunlar işte tanıştılar. Ee, geçen sene şeyde çalış, tanıştılar bunlar. Ağustos ayında tanıştılar. Yani Eylül'de falan bunu şeye götürdü. Babaannesi gelin yanına götürdü üç kere falan.
Köye götür.
Götürme oğlum Murat götürme dedim dedim götürdü. Zaten babaannesi gelin iki odası var. Bir tek de mutfakları var. Ayrı ayrı oda demiş ya. Birisinde dedesi, dedesi gel kalıyor, birisinde bunlar kalmış.
Birinde dedesi, ya dedesine götür. Siz o gün gittiğini biliyor musunuz çocuğun dedesine?
Dedesine bizim oradan götürdü. Isparta'ya geldi. İşten çıkmış oraya geldi götürdü bunu.
Peki sizden izin aldı mı?
Ben götüreceğim dedim. Oğlum götürme dedim, götüreceğim de götüreceğim dedi.
Sen de ses çıkaramadın Arife Hanım.
Hayır ses çıkardım da götüreceğim de dedem, dedem gel istiyor dedi.
Dedemgille tanıştı, siz de güvendiniz, gönderdiniz.
Ha, ben de güvendim, ne yapayım, güvendim çocuğa.
Abla sözünü bölüyorum ama dün e, tecavüz yani şey olayı e, istismar diyor.
İstismar.
İstismarı e, ben gerçekten çok duruldum dün, gerçekten kafam çok şey karışık oldu. Ben ona nasıl istismar etmişim ya, ben bunu bu konuyu bir e, deyim almak istiyorum gerçekten.
Şimdi annem biraz anlatsın nasıl istismar etmişsin. Yani bir tık söyleyeceğim. Yani sen biraz onunla hani... E, şimdi annen bir anlatsın, tam söylemeyeyim onu.
Tamam.
Birazdan söyleyeceğim. Arife Hanım sonra gitmişler, evet.
Sonra gitmişler. Bunlar babaannesi bir odada kalıyor ya. Bunlar da ikisini bir odaya koymuşlar. Babaannesiyle dedi.
Aynı odaya mı koymuşlar?
Aynı odaya koymuşlar. Bana telefonda söylediler. Ya Arife Hanım e, Murat'la ikisini aynı odaya koyduk. Ben de dedim daha onlar nişanlı, niye aynı odaya koyuyorsunuz dedim.
Hı hı. Kızdın sen, niye aynı odaya?
Kızdım ya, tabii kızdım ya. Onu dedim zaten Dudu istemiyordu dedim. Kaynanası istemiyordu. Esmer, esmer, esmer diye istemiyordu.
Esmer diye mi istemiyor?
Aynen esmerdi.
Esmer diye istemedi bunu. Esmer diye.
Aa, bu ne saçmalık ya, niye es...
He, esmer diye istemedi bak bir de.
Eğer abla doğru söylüyorsa gelsin burada adam akıllı yüzleşelim, sonra boşanalım o
Evet.
Hayır Esra, şunu soruyorum.
yoluna.
Sen esmer diye istememek ne demek?
Esmer diye abla.
Hasan Hoca da bak alınıyor da esmer diye. Bakın şimdi bakıyorum esmer diye de hocam.
Yok hocam.
Ben sarışın
Yani
Beyaz gelin seviyor diye mi?
gelin istiyorum dedi kaynanası.
<laughs> Beyaz gelin.
beyaz mı? Yani beyaz tenli gelin mi
Beyaz telli.
He, ben sarışın gelin istiyorum dedi.
istiyormuş?
Sen esmersin dedi. Oğlu da vazgeçmediydi.
Ha.
Şimdi de
Bazıları da esmer sever mesela.
E, mesela oğlu da esmer seviyormuş. Bu ne saçma şey.
ha, oğlu seviyordu ama o kaynanası etti.
Kaynanası sen keşke daha beyaz tenli olsaydın mı diyordu.
Evet daha beyaz tenli olsa. Beni beğenmedi. Aslında kilomu falan hani boyuma posuma bakabilirsin. Kilom var diyor. Benim nerede kilom var?
Yok o kadar. Gel bakayım bir.
Ya kilom yok yani. O kadar da
Balık etli.
Balık etli.
kilolu diyor.
Evet.
Bir de babasına çekmiş Esra Hanım.
Hani bizim orada sulak yetiştirirler yani. Sulak yetiş...
Sulak mı yetiştirdiler?
Aynen öyle derler
Babasına
Hayır,
bizim orada.
babasına benzemiş ya.
su, sulak yetiştirmek ne demek?
Yani e, sulak yerde yetiştim demek
Sulak yerde yetiştim diyor.
Ha, o zaman daha mı kilolu oluyorsun?
yani. Ya öyle diyorlar.
Evet.
Ama sen diyor boyun posun var hiç göstermiyor.
Boylu poslu oluyor.
Benim arkadaşlarım diyor. Senin diyor boyun posun olduğu için göstermiyor diyor.
Hiç ben bana göre de kilolu değil. Yani balık etli. Siz ne diyorsunuz?
Evet.
Değil mi?
Ya abla gerçekten gelsin burada boşanalım
Esra Hanım.
Tamam bir
Vallahi sana bir de bir şey
ya.
bak bakayım.
söyleyeceğim. Hocam bir de kaynanası.
Gel dön bir de. Ha, göstersin kendini. Şimdi özgüveni de şey yapmış.
Kaynanası bunu yakmış bunu.
Hiç vallahi balık etli bence.
Ya böyle gelin bulmuş amenna atıyorlar yani.
Evet yani
Vallahi çok haklı.
Aynen.
Kur'an çarpsın.
bence de yani ne olacak gerçekten.
Ben gerçekten yap deseydi yapardım.
Çok haklısın.
Hani şöyle yap böyle yap kızım. Gerçekten yapardım ama sürekli de emir altında durmak zor abla.
Tabii.
Ha.
Gerçekten.
Gel otur Esra bak. Şimdi otursun.
Otur Esra.
Arife Hanım dedi ki Esmer ben kız istemiyorum bilmem ne istem beğenmiyordu.
Hı.
Sen bunları duyuyordun.
İstemeye geldiler de dediler Esra Hanım zaten. Oğlu vazgeçme.
İstemeye geldiğinde diyor.
He.
Ne diyor?
Diyor.
İstemeye geldi gitti.
Aa, düşünün istemeye geliyor.
Ondan ki söyledi.
Ne diyor istemeye gelince?
Onda istemeye geldi gitti söyledi. Ondan ki oğlu anası gilden kaçak gitti. Yalvardı dedi.
Hayır, hayır istemeye geldiğinde ne diyor kayınvalide? Bak çok önemli.
Diyor ki abla şey dedi Esmer dedi sonra döndüklerinde dedi bunu e, engellediler beni istediler sonra beni oğlu engelledi köye gitti.
Kayınvalide Esmer diyor Esmer.
Sonra dedim ki bak Murat konuşalım bu konuyu. Bu konuyu biz daha önce yapmıştık. O yüzden o konu.
Sanki esmer olduğunu oğlu görmüyor da neyse. Arife Hanım o gün eve sana dediler ki biz ikisine bir oda yaptık yatacaklar.
He.
Sen kızdın.
Kızdım. Dedesi gibi öyle dediler bana telefon açtılar. Ee, Esra ile ikisini zaten iki odamız var dediler. Bir mutfağımız var. Esra ile ikisi bir odada. Ya nasıl olur böyle bu dedim ya. Daha nişanlı bunlar yolun başında öyle olur mu dedim.
Doğru.
Ama o olay olmuştu yani abla şey olayı.
Ne olayı?
İstemeden önce o olay olmuştu. O yüzden istediler. Yoksa e, o olay
İstismar
Hayır bir, bir
olmasın.
olur.
dakika bir dakika. Sen e, o evde kalmadan önce oldu mu bu olay?
Oldu.
Aa, bir dakika biz dedenin evinde diye hatırlıyorum ben.
Dedenim.
Dedenin evinde oldu zaten. O olay o gün dedenin evinde oldu. Ondan sonra tekrar istemeye nişan falan dediler.
Ha o sonra diyorsun. Dur annen o zaman şu e, o evin içinde aynı odada kalmayın dediler.
Evet.
Ay, ayırdılar mı odayı?
Ne ayıracaklar aynı yerde kaldılar. Aynı yerde kaldılar dedi dedesi.
Ha. Aynı yerde mi kaldınız siz?
Aynı yerde kaldı.
E sen ama Esra dün değil ondan önceki gün bana dedin ki benim odama geldi dedin.
Aynı yerde.
Yani şöyle abla, bu olayı tam anlatamıyor, tam bilmediği için hani yanımızda yoktu. O geldi benim yanıma.
Ama yani ayrı odada mı kalıyordunuz?
Ayrı odada kalıyorduk. O benim yanıma geldi.
Bak ayrı odaymış Arife Hanım.
İki odalar var zaten.
İki oda var abla köylerinde, hani gidip bakılabilir yani buna.
E dede nerede kalıyor? Dede ne?
Dede
Dede gel aynı oda.
Aynen.
Sen dede de mi sizde yatıyordu?
De, dedenin aynı odada aynen.
Aynı oda.
E nasıl olacak bu iş?
Şimdi abla dedi ki bana e, su getirir misin dedi. Ben de orada
Tövbe estağfurullah. Bir dakika, bir kafam karıştı. Benim oturtmadan bir şeyi anlamama şeyim var. Şimdi sen oradasın.
evet.
Ee, Murat orada. E, dede de mi orada?
Dede var, ebe var.
Dede o öbür odada.
Ha, öbür odada.
Aynen.
Siz bir odadasınız.
Bir, bir odada
Aynen bir
O zaman
bunlar, bir odada
odadayız.
senin odana gelen yok.
öbürküler.
Zaten senin odanda o adam.
Tabii.
Nasıl? Yok o geldi. Ben oradaydım o gün. Abla o odadaydım, o geldi.
O dedesiyle mi yatıyordu?
Aynen. Ben dedim ki burada yatayım dedim.
Ha tamam.
Ben burada yatayım sen orada. Hayır geldi oraya abla.
Yanına geldi.
Evet yanıma gel.
Seni zorladı.
Evet zorladı.
Sen bağıramadın mı?
Bağırdım abla.
E
E ne yapacaklar abla? Zaten dediler ki gelinim ol. Gelinim ol dediler.
ya bağırsan da kimse gelmedi içeri.
Yok abla gelmedi.
Onların evinin olduğu yerde bir tek onların evi var zaten.
Ya sana abla ayıptır söylemesi hani e, oğlan kardeşi bile hani kendi evlerinde bile kilot kilotçuk atletecek duruyor benim karşımda.
E, rahat insanlar yani.
Aynen rahat insanlar abla gerçekten.
Yani siz aslında yani normal kendiniz bir şey yapıyorsunuz. Sana zorla bir şey yapılmıyor diyerek düşündüler.
Evet, evet. Annesi zaten şöyle düşündü. Düğünü yapalım falan filan nasıl olsa hapse at, atamazlar gibisinden. Ben kıyamadım abla ilk başta hapse düşmesin.
Peki Arife Hanım, sen sonra ne zaman öğrendin?
Sonra bu ehliyet almaya gittiydi. Bir anne arıyor, bir baba arıyor, bir dede arıyor.
Hayır, köyden geldiler ya dedelerden. Sana bir şey anlatmadılar.
Yok anlatmadı. İki ay.
Sen şüphelendin mi?
Anlatmadılar. Şüphelendim ben bundan, şüphelendim.
Nasıl şüphelendin?
Bu böyle us pus duruyordu. Esra ne oldu, Esra ne oldu hiç demiyorduydu. Ondan geri babasıyla ben oturuyordum. Bir telefon açtılar. Benim telefon yok da bu
Peki sen şimdi dedin mi ona siz aynı odada mı yattınız diye?
Yok daha önce demiş abla. Şimdi bunlar ben ehliyet almaya gidiyorum ya.
onlar dediler.
E, arıyorlar bunları, ben tabii intihara kalkışıyorum. O sıra babama son kez meşaz yazıyorum. Çok zor bir durum.
Biz bunu bulamadık.
Bunu al.
Ondan ki ona telefon açtık. O geldi köy, oradan Antalya'dan.
Polisi de aramışlar annemgil. Benim kızım kayıp yani. Şu an yirmi dört saat içinde hani kaybolma şeyi verilmiyor ya. Ne olur bulun demiş. Ne olur yani kızım silahı almış gitmiş oraya demiş.
Hı hı.
Ama ben o gün gerçekten canıma tak etti bunların. Hani beni böyle kullanıp atması. Dedi Esra ayrılalım biz. Ya eski haline geri dön. O öyle olabilir mi sence? Bu namus sonuçta.
Evet.
Yani bir de sana teklifinde diyor ki sen eski haline geri dön.
Evet.
Yani şey bekaret şeyi ol diyor.
Evet.
Hı hı. Sen ne yaptın?
Yani sana daha daha ileri bakar diyor.
Biz
Daha ileri bakar da bunu yapmadan önce düşünseydin kardeşim.
evet.
Yani sonuçta bunu yaptıktan sonra diyorsun sen.
Hı hı. Peki sen o gün canına kastetmeye, Allah korusun sakın bir daha hiçbir şey için öyle bir şey
Bir de
Yok abla.
düşünme.
bir de Murat buna Murat buna bir şey dedi mi de hemen bir kendim asmaya gideceğim diyor bu.
Arife Hanım siz ne yaptınız?
Murat hemen bir, bir şey açıyor oradan, telefon açıyor.
Sakın.
Kendim asacağım, öldüreceğim diyor. Kızım niye öldüreceğim diyor. Benim evimdesin.
Hı hı. Niye öyle yapıyorsun Esra?
Bunu sıktırıp duruyor. Ne bileyim niye şey diyor.
Abla sıktırıyordu böyle sürekli.
Olsun bak, senin canın Bir de yani herkesten değerli. Hele öyle erkekten merkekten çok daha kıymetli. Bir de bak herkes de buradan duysun. Ee, erkekler öyle ben kendi canıma kastederim bilmem ne yaparım dediğinizde kaçıyorlar kadından.
Evet.
Korkuyorlar. Yani daha size gelmiyor öyle deyince. Daha size yönelmiyor. Daha da kaçıyor. Senin canın şöyle olması lazım. Bak ne zaman değerli olursun. Senin canın ondan çok daha kıymetli olur. Sen kendine çok değer verirsen on, o sana çok değer verir. Çünkü herkes şöyle bakıyor. Sen kendine ne kadar değer verdin? O da sana o kadar değer verecek. Sen bir tane adam için canıma kastederim dersen o da
Evet.
Evet.
seni değersiz görür.
Evet.
Bunu bilen başkaları da sana zaten
Evet.
Zaten değer vermez.
Evet.
gelmez, değer vermez.
En değerli benim.
O
Bir adam için canıma kastetmek ne demek? Çok kıymetli diyeceksin. Peki Esra, şey Arife Hanım pardon.
Esra Hanım, ben bir de sana bir şey diyeceğim. O fotoğraftan evvel imzalattılar zaten o kağıdı buna.
Evet, o kağıdı öyle imzalattılar. Yani hocam sonuçta suç değil mi?
Şimdi bir dakika şunu söyleyeceğim.
Dur dur bitirsin.
Bu kendine zarar verecekti.
Evet.
Sonrasında evlendirdiniz siz bir kuzu. Sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? Orada iki ay durdu. Bir ay benim evde durdular. O ameliyat oldu zaten. Benim evde bir ay durdular. Annesi elinden kart alıyor falan alıyor. O çocuğun parası olmuyor zaten, çalışmıyor.
Aynen. Alıyor.
Azıcık çalışıyor, azıcık evde duruyor. Özel güvenlik olunca ben zaten pazar harçlarını falan ben görüyordum Esra Hanım. Bizim e, komşular diyordu görme Arife şunun şeyini görme, yapma bunlara diyordu. Ben kıyamıyordum. Bunun ekmeğini falan ben alıp gönderiyordum.
Peki Peki Arife Hanım, Esra sonra bir çocukla video çekti ya.
Geldiklerinde. Ondan evveliydi bunun imzaladıkları.
Tamam. Hayır, Esra video çekti ya, siz Esra'ya kızdınız mı? Niye bu arkadaşına video çekti?
Hı. Kızdım da ortak arkadaş olunca fazla da seslenmedim yani.
Şimdi bak o çocuğun babası da bu senin kocanı tehdit etmiş ya Esra.
O da bak
O çocuğun babası hattımızda.
Evet.
Mustafa Bey. Bu videodaki çocuğun babası Mustafa Bey.
Buyurun.
Hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Şimdi sizin oğlunuzla Esra arasında bir şey var mı?
Arasında bir şey yok. Sadece arkadaşlar.
Sadece arkadaşlar.
arkadaş ya, ortaokul arkadaşı.
Evet. Ama ben
Siz neden Murat'ı tehdit ettiniz?
ben Murat'ı tehdit etmedim. Ben e, Show T V'de Didem Arslan programında bir sene o yayına katıldım. Benim zaten kendi derdim kendime yetiyor. Benim bir çocuğum kayıp.
O zaman biz de oradaydık ya ondan.
Hı hı.
Oradaydık. O ağlıyordu o yüzden.
Benim bir çocuğum kayıp. Onların onların ilgisi de beni ilgilendirmez. Ha, benim oğlumla arkadaşlık yaparsa, evlenirse de ben onların arkasındayım.
Ah. Yani evlenme böyle bir şey var mı Esra ile oğlunuzun evlenmesi?
Yok abla.
Yok yok. Şu anda hiçbir şey yok. Sadece arkadaşlar.
Hı hı.
Ben orada Murat'ı da gördüm. Esra'yı da gördüm. Aynı otelde kalıyorduk. Ben bunların yanına vardım.
Murat'ı da gördü evet.
Evet.
Dedim ki bak bu sizin işiniz olmazsa istemiyorsanız boşanın.
Aynı hemşiremiz.
Herkes yoluna baksın dedim.
Böyle dedi.
Hı hı.
Orada dedi orada.
Benim kendi...
Siz aslında bir baba olarak yol gösterdiniz onlara.
Aynen öyle. Bak dedim aranızda soğukluk olmuş.
Ayrılın madem dedim. Bak onun avukatıyla da görüştüm ben.
Hı hı.
Öyle oldu.
Ben, bende yalan olmaz. Ben koca Türkiye tanır beni.
Hı hı.
Ben gerekirse gerekirse sizin yayınınıza da gelirim. Ben de şu anda İstanbul'dayım.
Tabii gelin Mustafa Bey, bekleriz. Peki.
Ama ama öyle tehdit etmişsem, bilmem hakaret etmişsem, küfür etmişsem karşıma çıkacak, erkek gibi de karşıma çıkacak. Sen bana şu numaradan aradın, beni tehdit ettin desin.
Hı hı.
Gerçekten etmiyordu ama.
Peki siz Mustafa Bey neden onların boşanmalarına karıştınız? Yani hani siz bir şey söylediniz ya, neden?
Kardeşim biz aynı oteldeydik.
Hı hı.
Aynı sofrada, aynı masada yemek yiyorduk. Aynı yayına çıkıyorduk.
Ağladım.
Hı hı.
O da benim, o da benim bir hemşerim Murat. Esra da benim hemşerim. Ben de Ispartalıyım, onlar da Ispartalı.
Hı hı.
Birbirimize yardım olmayacaksak orada niye arkadaşlık yapalım yani?
Peki siz acaba bunu yaparken hani benim boşansa da benim oğlumla evlense diye bir düşünceniz oldu mu Esra'yı beğenip?
Yok, hiçbir şekilde olmadı. Ha, evlenirlerse de arkasındayım yani.
Hı hı. Şimdi orada her, ha,
Benim kendi benim kendi derdim kendime yetiyor.
Onun kızı da
orada herkes şunu düşünüyor. Şimdi belki Esra o programda hani barışırdı ya kocasıyla. Siz niye boşanın diyorsunuz?
Ya bak bu o çocuk istemediği için dedim. Bak istemiyorsan dedim ben efendi gibi gönüllü ayrılayım, birbirinizin kalbini kırmam dedim.
Hı hı.
Ben kötü bir yol göstermedim onlara. Daha Esra da Esra kendisi de orada.
yayını bırak, yayını bırakıp kaçtı.
Bak
Yayını bıraktı kaçtı ondan.
Hı hı.
Bak Esra da orada, annesi de orada. Bak yalan desinler.
Yok
Yalan değil değil.
Bakın dedim, yuva, yuvayı boz, bozmayın dedim.
gerçekten bana
Yuvayı bozmayın. Birleşin dedim ama istemiyorsunuz. Efendi gibi dedim. Birbirinizin kalbini kırmadan ayrılın dedim.
Söyledi.
Ben o yayına geleyim.
Yuvanızı dağıtman dedi ama olmadı.
Peki Mustafa Bey, sizin eşiniz, sizin eşinize Esra anne diyormuş.
Benim ondan haberim yok. Ben eşim ayrıldı, ben boşandım, beni ilgilendirmez diye demiştir dememiştir. O benim ben
Dedin mi Esra?
Yok.
ne konuda?
Yani e, Mustafa Bey'in eşine e, anne dedin mi TikTok'tan?
Mustafa Bey'in eşi yok yok. Yok. Yok.
Anne demedim. Ben onu şakasına dedim. Hani bir anne, anne olarak gördüm onu.
Ha, dedin yani.
Hani onun da kızı kayıp yani şu anda. O da çaresiz anne. Hani e, ben öylesine girdim tekçe.
Hmm. Şimdi tabii sen şimdi ona da anne deyince iyice sanki aranızda bir şey varmış gibi. Kısa bir aramız var. Aradan sonra devam edeceğiz. Şimdi heh, Esra, sen aslında bu kadına anne dedin.
Ya dedim yani sonuçta hani e, bütün annelerimiz değerli yani.
O, o zaman ben bunu yalnız göndermiştim o otele.
Hı.
O otelde oğlu da olduğu için.
Ama sen aslında orada biraz inadına mı yapıyorsun? Murat'ın annesine hani kızgınlığından mı yapıyorsun?
Kızgınım, çok kızgınım. Gerçekten annesi.
Bunun kolunu da yakmış ya, kolunu falan yakmış.
Ya kolumu gösterebilirim yani.
Bak aygazı tutmuş yakmış.
Kim yaktı kolunu?
O kaynanam
Ne o?
Kaynanası.
yaktı.
Nasıl yaktı kolunu?
Basbaya yaktı, kolumu böyle tuttu.
Aygazı dayamış yakmış.
Aygazın orasına.
Ay gaza tuttu.
Aynen tuttu.
Bir de kayınbabası.
Ocağı. Bir göstersenize bunu.
Evet. Ya yeter artık yani, böyle demedim demedim.
Kayınbabası da Esra Hanım.
O hani diyor ki hani benim karım beni aldattı gibi şeyler diyor.
Kayınbabası bu.
Evet.
Ben artık buradan söylemek istiyorum. Ben onu evliyken başka bir kadınla yakaladım ya.
Ha, dul bir
Kimi yak?
Gerçekten artık ya.
kadınla, dul kadınla.
Kimi?
Ben eşimi yakaladım.
Bak.
Ben yine de kabul ettim kocamdır diye.
Isparta'da gezdiriyor.
Nerede yakaladı?
Esra'ya diyordu, onu gezdiriyor.
Kafede böyle yazışmalarını, ondan sonracıma arkadaşım dedi, bir kadın dul arkadaş olamaz ya.
Doğru değil mi? Yorumcular.
Ne yazışıyorlardı ama?
Olamaz. Ya aradı, bir, benim arkadaşım vardı. Hatta onu da bağlayabilirsiniz. Benim arkadaşım vardı. Kafede oturuyorduk. Benim abim de vardı. Aradı.
Ee, ondan sonra telefon şarjdaydı. Dedim ki bu kim dedim. Arkadaşım dedi. Aç, ben telefonu aldım açtım. Alo dedi Murat. Canım dedi ya.
Hı hı.
O duymadı. Hoparlörde değil telefon. Canım dedi. Ya nasıl insan bir arkadaşına böyle canım diyebilir yani?
Ha. İkisi yemek demiş, o, o canım demiş, bunu ağlatmış orada.
Yani sen onu gördükten sonra mı sen bunu yaptın? Yani sen onu kıskandın, onun üzerine bu çocukla mı video çektin?
Yok. Bu beş ay hani bu bundan ayrıldık ya biz.
Bu zaten kaç aydır benim evimde ya?
E, ben kaç aydır annemin evindeyim. Sonra yaptım ben bunu. Annemin evindeyken yaptım yani.
İki ay durdu orada zaten, iki ay.
Hı hı.
İki ay durdum tekçe Antalya'da.
Ocakta nikahları kıyıldı.
Hı hı.
E ondan ki üç ay evli kaldılar, bir ay benim evde kaldılar zaten.
Gelsin burada yüzleşelim. Burada insan gibi gel, gelsin, suçlu değilse hani hocamızın dediği gibi.
İnsan gibi konuşsun burada madem.
Esra bir dakika bak bir şey konudan konuya açıyorsun. Beni şu ilgilendiriyor. Nasıl oldu, senin kolunda ne var?
Bu mu?
Evet.
Bu yemek yapıyordum.
Yemek koymuşmuş, iki, beş dakikada pişecek demiş kaynanası.
Yemeği hemen yapacağım diye böyle tuttu kolumu yaktı.
Yemeği şey yapacaksın diye, yapacaksın
Beş dakikada pişecek, beş dakikada bir
Aynen
diye.
şey mi ya?
yapacağım diye.
Ha yapıp senin kolunu yakıyor.
Beş dakika, beş dakikada olacak diye aynen yaktı.
Kayınbabası bir de bıçak.
Bu nasıl bir şey ya? Bu ne
Bir de
Esra Hanım,
acayip bir kayınvalide.
e,
Esra Hanım ben bir şey
Bir
kayınbabam e,
söyleyebilir miyim?
dakika, işler iyice karıştı. Dur Esra, ben hemen Murat gelsin bir boşanmanızı tabii sağlayalım da bu çok da bu ne işkence yapılmış.
gerçekten boşanmamızı sağlayın.
Programın sonuna geldik, tamam.
Esra Hanım bir de bir şey ben söyleyebilir miyim?
Pro- programın sonuna geldik. Yarın tekrar saat birde görüşürüz.